Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Türkiye'de yaşayıp Niğde nüfusuna kayıtlı olan kişilerin sayısını kayıtlı oldukları ilçelere göre sırasıyla göreceğiz. 6. Çamardı 47.061. 5. Altunhisar 60.416. 4. Çiftlik 66.328. 3. Ulukışla 71.271. 2. Bor 125.150. 1. Merkez 286.848. Türkiye'de yaşayıp Niğde nüfusuna kayıtlı olan kişilerin toplam sayısı 657.074. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.